Ben Fransa'dan Coco Chanel. Ünüm sadece moda tasarımıyla sınırlı değil. Parfümden çantaya kendi markamı oluşturmakla kalmadım. İlk takım elbise, e, kadın mini elbiseleri ve e, ve pantolonlarını oluşturdum ve tasarladım. Mücadeleci e, ve devrimci ruhumla İbn Sina'ya meydan okuyorum.
İbn Sina, Koçena'nın meydan okumasını kabul ediyorum. Fars tıp adamı, astronom, yazar ve filozofum. Milattan sonra dokuz yüz seksen yılında Özbekistan'da doğdum. Tıp ve felsefe alanlarında iki yüz kitap yazdım. Frida Kahlo'ya meydan okuyorum.
Ben Frida Kahlo, İbn Sina'nın meydan okumasını kabul ediyorum. yirminci yüzyılın en iyi ressamlarından biriyim. yüz kırk üç tane eserim var. Bedensel ve ruhsal acılarıma rağmen hayattan hiçbir zaman vazgeçmedim. Ben güçlü mü güçlü bir kadınım. Resim alanındaki yeteneğimle Jale İnan'a meydan okuyorum.
Frida Kahlo'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Jale İnan. Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğuyum. Antalya Side'de kazılarda bulundum ve müzelerinin kurulmasını sağladım. Kazılarda bulduğum eserlerle Marie Curie'ye meydan okuyorum.
Jale İnan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. bin sekiz yüz altmış yedide Polonya'da doğdum. Ülkemde kadın olarak eğitim alamadığım için yurt dışına çıktım. Matematik ve fizik eğitimi aldım. Radyoaktivite ile ilgili çalışmalar yaparak polonyumu buldum. Bilim dünyasında kadın bilim insanlarının gördüğü tüm engellemelere rağmen ilk Nobel ödülü alan kadın ve iki Nobel ödülü alan ilk bilim insanı oldum. Maruz kaldığım radyasyon sonucunda öldüğümde bilim için ölen kadın olarak anıldım. Sabiha Gökçen'e meydan okuyorum.
Curie'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Sabiha Gökçen. Türkiye'nin ilk kadın pilotuyum ve dünyanın ilk kadın savaş uçağı pilotuyum. Aynı zamanda beni Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün de manevi Olarak hatırlayabilirsiniz. Ey Türk gençliği, istikbal göklerdedir diyorum ve buradan Harezmi'ye meydan okuyorum.
Ben El Harezmi'yim. Sabiha Gökçen'in meydan okumasını kabul ediyorum ve ilk Türk kadın pilotu olarak ona sonsuz saygı duyuyorum. Türk ve Müslüman bir bilim insanıyım. Hint rakamlarını inceleyerek sıfır rakamını matematiğe kazandırdım. Ayrıca matematiğin bir kolu olan cebirin kurucusuyum. Bu özelliklerimle Einstein'a meydan okuyorum.
Harezmi'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Albert Einstein, dünyanın en ünlü matematikçisi ve fizikçisiyim. Nobel ödülüm var. E eşittir M C kare izafiyet teorem dünyada hala tartışılıyor. Ali Kuşçu'ya meydan okuyorum.
Einstein'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Ali Kuşçu. Aslı adım Ali bin Muhammed. Ünlü Türk matematikçi ve gökbilimciyim. bin dört yüz üç yılında Semerkant'ta doğdum. Bursa'da Kadızade Rum'dan ve Uluğ Bey'den matematik ve astronomi dersleri aldım. Fatih Sultan Mehmet döneminde Ayasofya Medresesi'nde mü-, müderrislik yaptım. Kelam, bilgi, dil bilgisi, matematik ve astronomi alanlarında çalışmalar yaptım. Bu çalışmalarımla Mustafa Kemal Atatürk'e meydan okuyorum.
Ali Kuşçu'nun meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Mustafa Kemal Atatürk, bin sekiz yüz seksen bir bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında yaşadım. Ülkemi düşman işgalinden kurtardım. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm çocuklara armağan ettim. Bu başarılarımla Louis Pasteur'a meydan okuyorum.
Merhaba, ben Louis Pasteur. Mustafa Kemal Atatürk'ün meydan okumasını kabul ediyorum. bin sekiz yüz yirmi iki yılında Fransa'da doğdum. Daha sonra sütün bozulmasını engelleyen pastörizasyon yöntemini keşfettim. bin sekiz yüz seksen beş yılında kuduz aşı-, kuduz aşısını buldum. Bu bilgimle Halide Edip Adıvar'a meydan okuyorum.
Ben Halide Edip Adıvar. Louis Pasteur'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Halide Onbaşı da derler bana. Türk kadın yazarıyım. Kurtuluş Savaşı'na katıldım. Üst çavuş rütbesi aldım. Milli duyguları öne çıkaran romanları ve öyküleri kaleme aldım. En önemli eserlerim Sinekli Bakkal ve Ateşten Gömlek'le Isaac Newton'a meydan okuyorum.
Halide Edip Adıvar'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Isaac Newton. Evrensel kütle çekimini ve hareketin üç kanununu ortaya koydum. Yansıtmalı teleskobu ilk ben geliştirdim. Bu buluşlarımla Nikola Tesla'ya meydan okuyorum.
Newton'un meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Nikola Tesla, mühendis ve mucidim. Uzaktan kumandalı tüm sistemlerin temelini attım. Radyo, ses ve elektromanyetik dalgaların kablosuz iletişimini sağladım. İlk insan yapımı şimşeği oluşturarak Leonardo da Vinci'ye meydan okuyorum.
Ben Leonardo Vinci. Nikola Tesla'nın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Rönesans döneminin en önemli filozofu, astronomu, mimarı, mühendisi, mucidi, matematikçisi, anatomisti, müzisyeni, heykeltıraşı, yazarı ve ressamıyım. Mona Lisa, Kayalıklar Madonnası, Son Akşam Yemeği ve pek çok duvar resimleri yaptım. İnsan tipinde robot, mekik, denizaltı, helikopter, uçan balon tasarımları ve çizimleri yaptım. Hem bilimsel hem sanatsal açıdan çok değerliyim. Bulunduğum çağın ilerisinde bir bilim adamıyım. İstanbul Boğaziçi köprü tasarısı fikrini ilk olarak bana aittir. Galata için açılır kapanır köprü tasarısını ikinci Beyazıt'a mektupla bildirdim. Çağdaş haritacılığın öncüsüyüm. Çizdiğim resimlerin sırrı şimdiki teknolojiyle bile çözülememiştir. Ben bu becerilerimle, zekamla, gözlem yeteneğimle, bilgilerimle Erzurumlu İbrahim Hakkı'ya meydan okuyorum.
Efendim öğretmenim. Leonardo da Vinci'nin meydan okumasını kabul ediyorum.
Ve kendimi sizlere takdim ediyorum. Ben Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bin yedi yüz üç yılında Erzurum'da dünyaya geldim. Astronomi, fizik, psikoloji, sosyoloji ve din alanlarında pek çok çalışmalar yaptım. Ansiklopedik bir özellik taşıyan isimli Marifetname'yi yalın ve anlaşılır bir dille yazdım. Astronomi alanında özellikle bu eserimde ilk kez bir alim tarafından güneş sistemi çizilip anlatılmıştı. En bilinen şiirim olan Tefsirname'nin ilk kıtasıyla size veda ediyor, Mary Anning'e meydan okuyorum. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler, Mevla görür eyler, neylerse güzel.
Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Mary Anning. Henüz on on iki yaşındayken toprağı kazdım ve dinozor kalıntılarını keşfettim. Ayrıca toprağı kazan ilk kadınım. T-Rex kalınt-, kalı-, kalıntılarını da keşfettim. Bu davranışımla Alexander Graham Bell'e meydan okuyorum.
Mary Anning'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Alexander Graham Bell, telefonun mucidiyim ve buradan Thomas Edison'a meydan okuyorum.
Alexander Graham Bell'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Thomas Edison, Amerikalı mucidim. En büyük icadım ampulle teknolojiye ışık tuttum. Ben bu buluşumla İnci Küpeli Kız'a meydan okuyorum.
Thomas Edison meydan okumasını kabul ediyorum. Ben İnci Küpeli Kız. Hollandalı ressam James Vermeer'in çizdiği yağlı boya bir tabloyum. Buradan astronom Hubble'a meydan okuyorum.
İnci Küpeli Kız'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Edwin Powell Hubble. Kendim Güneş sisteminin uzaydaki tek galaksi olmadığını keşfettim ve Hubble, Hubble teleskobunu icat ettim. Cahit Arf'a meydan okuyorum.
Cahit Arf, Hubble'ın meydan okumasını kabul ediyorum. TÜBİTAK ve çeşitli yerlerden birçok ödül aldım ve bu yeteneğimle El Cezeri'ye meydan okuyorum.
Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü. Yaratılanı hoş gördük yaratandan ötürü. Yunus Emre konuşuyor. El Cezeri'nin meydan okumasını kabul ediyorum. Ben de şiirlerimle ve özlü sözlerimle Mimar Sinan'a meydan okuyorum.
Sinem'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Mimar Sinan. bin dört yüz doksan yılında Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğdum. Yaptığım mimari eserlerle tanınırım. Süleymaniye, Selimiye ve Kuşkonmaz Camii bu eserlerimden bazılarıdır. Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat dönemlerinde Osmanlı Devleti'ne elli yıl hizmet ettim. Yaptığım bir işi gönlünde hissedersen eğer, ırmaklar çağlar içinde diyorum ve Ada Lovelace'e meydan okuyorum.
Mimar Sinan'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben sayıların büyücüsü Ada Lovelace. Londralı matematikçi ve yazar, yazarım. Different Machine adlı ilkel bir bilgisayara algoritma yazarak ona hayat verdim. Her yılın her yılın Ekim ayının ikinci salısı E- Ada Lovelace günü olarak kutlanır. Bilgisayar programcılığının anası olarak ben İdil Biret'e meydan okuyorum.
Ada Lovelace'ın meydan okumasını kabul ediyorum. Ben İdil Biret, piyanistim. bin dokuz yüz kırk bir yılında Ankara'da doğdum. Paris'te konservatuvarı birincilikle bitirdim ve birincilerin birincisi unvanını aldım. Müzik alanında birçok ödülüm aldım ve ben de piyanistliğimle Virginia Woolf'a meydan okuyorum.
İdil Biret'in meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Virginia Woolf. Modernizm akımının öncülerinden biriyim. iki yüzden fazla esere imza attım ve de yazdığım eserlerle feminist edebiyata yön vermeyi başardım. Ben de yazdığım kitaplarla Meral Beksaç'a meydan okuyorum.
Virginia Woolf'un meydan okumasını kabul ediyorum. Ben Meral Beksaç. Ülkemizde İlk kez kordon kanı kök hücrelerinin insan kullanımına girmesi, ilk kordon kanı naklini yaptım. İlk ve tek uluslararası akraba dışı kordon kanı bankasını kurdum. Günümüzde hala Türkiye Kemik İliği Vakfı'nın başkanlığını yürütüyorum. Yaptığım bu çalışmalarla Havva Nur Öğretmenime meydan okuyorum.
Çocuklar merhabalar öncelikle. Hepinizin meydan okumalarını büyük bir keyifle izledim. Ama ben hiçbirinize, hiç kimseye meydan okumayı düşünmüyorum. Ee, sizlere Aziz Mahmut Hüdayi'nin mısralarıyla seslenmek istiyorum. Faydası olmayan bahardan yazdan, yüce dağ başının kışı makbuldür. Cahilin yaptığı sohbetten sözden, alimin hayali düşü makbuldür. Lokma yeme inayetin elinden, kurtulmazsın sonra acı dilinden. Namertlerin kaymağından balından, merdin kuru yavan aşı makbuldür. Hüdayi söyler incecikten, hal ehli olmayan ne bilir halden. Bilgisiz, duygusuz, hoşgörüsüz kuldan, ölü mezar taşı daha makbuldür. Ne olursanız olun, insan olmayı, hoşgörülü olmayı, milli ve manevi değerlerinize sahip çıkabilmeyi, sevmeyi ve sevilmeyi asla ihmal etmeyin.